Hızımız da insan gücünün sınırlarını zorlamakta, bayrağı daha yükseklere taşıma azmimizde. Çıtayı çok yükselttik. Biz sadece kendimizi değil, diğerlerini de atılımlarımızla dönüştürüyor, değişime zorluyoruz. Çıtayı çok yükselttik. Milenyum çağında Türkiye, global dünyanın en büyük 15 ekonomisinden biri artık. Hedef daha da yüksekler.
I have a dream today.
Gençler, düş kurun. İnsanlar arasında ayrım ve aldatmaca kalmaması için. Gençler, düş kurun. Daha yaşanılır bir dünya için. Ölümler olmaması için. Büyük düşünmeden büyümenin olanağı yok. Gençler, düş kurun. Hatta gelin birlikte düş kuralım. Nasıl bir dünyada, nasıl bir Türkiye'de ve nasıl bir üniversitede yaşamak istersiniz? Örneğin genç bir insan ne ister? Genç bir insan ona iyi bir gelecek sağlayacak eğitimi almak ister. Genç bir insan iyi eğitimin nitelikli kadroların işi olduğunu bilir, değerli akademisyenlerden ders almak ister. Genç bir insan üniversitesinin ona sosyal bir hayat sunmasını da ister. Genç bir insan verilen bilginin hayatta karşılığının olmasını ister. Gençler, bizden neler beklediğinizi çok iyi biliyoruz. Gelin test edelim.
İyi bir üniversitede eğitim almak istiyoruz.
Florya, Bahçeli Evler, Kadıköy ve Beşiktaş yerleşkelerinde 1000 akademisyen, 14.000 öğrencisiyle İstanbul Aydın Üniversitesi düşlerinizi gerçekleştireceğiniz okuldur. Son yılların en çok tercih edilen vakıf üniversitesi olmamız da bunun bir göstergesidir.
1000 akademisyen diyorsunuz da bunların niteliği?
İstanbul Aydın Üniversitesi'nde Türkiye'nin seçkin üniversitelerinde rektörlükler yapmış 4 profesör yanında TÜBİTAK ödüllü profesörlerimiz dersler vermekteler. Ayrıca bakanlık, büyükelçilik, Merkez Bankası Başkanlığı ve Hazine Müsteşarlığı yapmış pek çok uzmanın eğitim kadromuzun arasında olduğunu övünmeden nasıl anlatacağımızı da pek bilemiyoruz.
Bölümümüz adına hocalarımız çok iyi bir kere. Çok özenle seçilmişler.
Ders, ders, ders. Benim hiç sosyal hayatım olmayacak mı?
İstanbul Aydın Üniversitesi, eğitim sosyalleşme kopukluğunu genç bir insanın önünde engel olarak görür. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde her türden sosyal etkinlik ve spor aktiviteleri sizin talepleriniz doğrultusunda şekillendirilir. Övünür gibi görünmek istemiyoruz ama tüm üniversiteler arası spor müsabakalarında ödül kürsüsünde daima en önlerdeyiz.
İyi de ortalık üniversite mezunu işsizlerle dolu. Odamın duvarına asacağım diploma ne işime yarar ki?
İstanbul Aydın Üniversitesi'nde okurken işiniz hazırlanır. Ülkemizin lider firmalarında okurken staj görecek, mezun olduğunuzda işinize kavuşacaksınız.
Ezbere dayalı bir eğitim mi?
İstanbul Aydın Üniversitesi'nde eğitim, teori ve uygulamanın iz düşümüyle yapılır. Fotoğraf, televizyon stüdyosu, radyosu, bilgisayar laboratuvarları, kurgu, montaj ve ses atölyeleriyle okulumuz her şeyiyle yaşayan bir bilim dünyasıdır.
Gezmek, görmek, dünyaya açılmak istiyorum. Dünya insanlarını tanımak istiyorum.
Yeryüzünün önde gelen 200 üniversitesiyle koordineli öğrenci değişim projelerini her yıl hayata geçiriyoruz. İstanbul Aydın Üniversitesi'nin desteklediği Dünya Değişim Liderleri Zirvesi'nde Kofi Annan, Al Gore gibi dünya liderlerini ve Sayın Cumhurbaşkanımızla Başbakanımızı ağırladık. Florya kampüsümüzdeki 3 ayrı konferans salonumuzda her yıl ortalama 600 konferans ve etkinlikle öğrencilerimizin bilme haklarına ortam yarattığımızı da söylemek durumundayız.
Okulumuza ünlüler gelecek mi?
Hem de geçen sene buraya
Çok onur verici. Bütün ekip
Hangi birini sayalım ki?
Bilim adamı olmak istiyorum.
Böylesi bir teknoloji center, ülkemiz üniversitelerinde bizim dışımızda sadece iki yerde bulunmakta. Biz çıtayı çok yükselttik derken abartmıyoruz. Gençler, dünyamızı bugünlere düş kuran güzel insanlar taşıdılar. İnsanlar daha iyi, daha mutlu yaşayabilsinler diye. Nasıl ki bugünün dünyası düş kuran güzel insanların eseri ise, yarınları da sizlerin düşleri, bilgiyle donanmış emekleri biçimlendirecek. Bilgiye dayanmayan düş bizi yüceltemez. Büyük düşünmeden büyümenin olanağı yok. Gençler, düş kurun. Biz gerçekleşmesine ön ayak olalım.
İstanbul Aydın Üniversitesi. Ben zaten hayal ettiğim yerdeyim.
Düşlerinizin ötesine, aydınlık bir geleceğe. İstanbul Aydın Üniversitesi.